Yeşil kırmızıya döndüğü vakit ve döndüğü zaman aşk başka yörüngelerde serseri. Eşkıya gözlerinde sönünce umutlarım. Yanıklar merhem olup inince damarlarıma. Haz verir mi okşamak titrek saçlarını? Gecenin en uruyan vaktinde. Tomurcuk gülleri öpmek ve koklamak hatta yosun tutmuş denizi. Dinince aşka vurgun ağıtlar. Hercai gönlünde kaç otağı var bilmem ki. Ey kitapsız sevdaların fettan meleği Katerina. Az mı süsledin gün görmeyen düşlerimi? Vuslatı az mı gıdıkladın hayallerimde? Arsız bakışlarınla cilveli. İçtikçe kandırmayan mavi şaraptı tadın. İsmin yeterdi titretmeye aklımı. Arzularımı ayarlayan seraptın bin yıllık mahzenlerde. Bir yanın Erciyes'ti, öbür tarafın Ağrı. Nice ırmaklar akardı vadilerinde kızıl. Besmesiz uykular başlatan ey kadın. Beynimin kıvrımlarında danteldi adın. Günahı seninle sevmiştim seni sevmeden önce. Hani geceyi bitirmezdik ikindiyi görmeden. Devletler yıkan nazarlarımız vardı asırlık çınarların altında. Ne mümkündü korkmak yaban taylarından ve unutmak varoşlara sinmiş kokunu. Bombalar altında. Yarı kan, yarı duman. Yarısı bir öfkeydi lanet okuyan. Hadi bir kurşun da sen sık Felluce yüreğime. Yık kalan ne varsa maziden, eski dünyada, 40 gün 40 gece. Kabustan bir sevda değil mi bu zaten? Can, suyu kan, kirli eğlence. Çek bıçağı İbrahim, titremesin ellerin. Siz ey İncil'in üvey çocukları, söyleyin. Gökkuşağı hayaller ne vakit kaybetti renklerini? Sen ey karanlık düşlerin gölgesiz tanrısı, hangi zamandı bilmem ki Ares, daha dinmedi mi kızıl kıyamet öfken? Şimşeğiyle dağlar yırtan Zeus, senden mi ilham alır şarapnel parçaları, tayyareler? Ve sen, ölümü ve hayatı var eden, aşkla yoğurduğun kainatta can çekişiyor aşk. Neden? Vur bıçağı İbrahim, kes gitsin. Moriah'ta kalp ağlasın, Bağdat'ta beden. Neden? Nisan rahmeti belleyip kurşunları, şemsiyesiz gezerim ölüm yağmurlarında. Katerina. Çoktandır kırağı düşmez gözlerine. Marketlerde mi tutsak hissiz bekleyişler? Mesafeler mi ölü? Tekliyor mu zaman? Neyin sevdasına paketlendin? Ey yüzünü namahrem diye saklayan gece. Ey geceyi yarasalara satan sessizlik. Nicedir ıslık çalar ruhum yokluğa. Hüzün doğuran. Şeytanları besleyen oynak nameler söylerim zamansız. Karanlığı çoğaltan türkü. Katerina. Her nefesi vebal kokan sevgili. Ya günahınla yıka, ya kanınla yak beni. Dinsin bu kaypak arzu, bitsin bu sarhoş öfke. Çal bıçağı İbrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çal bıçağı İbrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyoruz ve Katerina'yı böylelikle tamamlamış oluyoruz.